Bu videoda size Aldebaran'ın hikayesini detaylıca ve kronolojik olarak anlatacağım. Video içinde animenin güncel durumu için büyük spoilerlar yer almakta. Bildiğiniz gibi ReZero'daki bütün önemli olayların başlangıcı günümüzden dört yüz yıl öncesine dayanmakta. Bütün cadılar dört yüz yıl önce öldüler. Satella dört yüz yıl önce dünyayı yutmaya başladı. Üç büyük efsane olan Flugel, Reed ve Volcanica dört yüz yıl önce Satella'yı mühürleyerek dünyayı kurtardılar. dört yüz yıl sonra ise Subaru bu dünyaya çağrıldı ve hepimizin bildiği hikaye başladı. Şimdi sizleri dört yüz yıl öncesine, büyük felaketin daha yaşanmadığı, Aldebaran'ın hikayesinin başladığı noktaya götüreceğim. Aldebaran, günümüzden dört yüz yıl önce echidna tarafından Subaru'nun suretinde yaratıldı. Her ne kadar Subaru'ya benzese ve onun anılarına sahip olsa da bu anılar ona hiç gerçek gibi gelmiyordu. Çünkü anılara sahip olsa da o anıları yaşamamıştı. Görünüşe göre bir ailesi vardı ama onları hiç görmemişti. Çünkü varoluşundan beri Echidna'nın yanındaydı. Yani kafasındaki bütün o hatıralar orijinal olana aitti, ona değil. Peki Aldebaran neden var olmuştu? Bunun tek bir sebebi vardı. Satella'yı öldürmek ve yaşanacak felaketi engellemek. Echidna, Aldebaran'ı bunun için yaratmıştı. Bu hedefi için Flugel ve grubundan ayrılmış, diğer cadılarla tartışmış ve Rüya Kalesi'ne çekilerek Aldebaran'ı yaşanacak savaş için eğitmeye başlamıştı. Bu süre içinde echidna onun hocası, o da Echidna'nın öğrencisi olmuştu. Aldebaran Echidna'ya karşı hep karışık hisler içindeydi. Her ne kadar duygudan ve anlayıştan yoksun bir cadı gibi görünse de içten içe onun sıcaklığını hissediyordu. Eğitim sırasında echidna tarafından binlerce kez öldürülmüştü. Neredeyse akla gelecek her türlü şekilde ölümü deneyimlemişti. Rüya Kalesi'nde bulunan diğer cadılarla tanışmış ve onlarla da savaşmıştı. Ne zaman yenilse ve umutsuzluğa kapılsa cadı ona şu sözleri söylerdi.
Kimse benim yarattığım seni yenemez.
Aldebaran ise bu sözlerde güç bulurdu. Bu söz onun gururu da ilerleyebilmesinin sebebiydi. Cadının ona söylediği bu sözleri kalbinin içine kazımış ve kendini asla yenilmeyeceğine inandırmıştı. Gerçekleştirmesi gereken tek bir amacı vardı. O da Satella'yı öldürmek. Başarısız olmayacaktı. Başarısızlık söz konusu bile olamazdı. Hayatı boyunca bunun için eğitilmişti. Her şeyden önemlisi varoluş amacı buydu.
Nihayet Aldebaran'ın amacını gerçekleştireceği gün gelmişti. Satella gölgeleriyle dünyayı yutuyordu ve büyük felaket başlamıştı. Artık amacını ve görevini gerçekleştirmenin vakti gelmişti. Aldebaran bütün kararlılığıyla gölgelerle yüzleşti ama başaramadı. Bu zamana kadarki bütün eğitimleri, güçlendirdiği ruhu, yaptığı planlar hepsi boşa gitmişti. Aldebaran kaybetmişti.
Kimse benim yarattığım seni yenemez.
Cadının bu sözlerine inandığı sürece onu kimse durduramazdı. Ama yenilgisiyle beraber hem bu söze hem de kendine inancını yitirmişti. Varlığının tek amacı vardı ve o amacı yerine getirememiş, Satella'yı öldürememişti. Sadece yenilmekle kalmamış, kolunu da kaybetmişti. Echidna ise onu korumak için kendini feda etmiş ve dört uzvunu da kaybederek kanlar içinde yere serilmişti. Aldebaran hayatında ilk kez o gün ölümü hissetti. Bundan önce yüzlerce, binlerce kez ölmüştü. Ama otoritesi sayesinde hiçbir zaman ölmenin gerçek anlamını anlayamamıştı. Bu yaşadığı başarısızlık ve utanç hissi ise onu içten içe öldürüyordu. Kanlar içinde yerde yatan hocasına bakarak o hayran olduğu insanı bu halde görmek ona deli gibi acı veriyordu. Daha sonra ise aniden kendini parlak mavi gökyüzü ve yeşilliklerin içinde buldu. Echidna her zamanki yerinde oturmuş ona bakıyordu. Bu mekan gerçek değildi. Aldebaran rüya Echidna tarafından rüya kalesine getirilmişti. Asıl Echidna ise gerçek dünyada kanlar içinde ölümü bekliyordu. Cadının yüzüne bile bakamıyordu ve kendisinden nefret ettiğini düşünüyordu. Echidna bu plan için yol arkadaşlarını ve diğer cadıları geride bırakmıştı. Ama Aldebaran savaşı kaybetmiş, onun beklentilerini boşa çıkarmıştı. Kazanması gereken savaşı kaybetmek Al'ın kalbini parçalıyordu.
Kimse benim yarattığım seni yenemez.
Cadıdan gelen bu sözleri tekrar duyduğunda artık kendisini buna inandıramıyordu. Echidna, Aldebaran'a yaklaşarak buradaki durumu Flugel ve ekibine bırakalım. Biz ikincil hasarı önleyelim, dedi. Cadı cidden hem zeki hem de soğukkanlıydı. Aldebaran suçlulukla dolup düşünemez hale gelmişken o hala plan yapıp durumu kontrol etmeye çalışıyordu. Zaferin koşulları değişmişti. Yeni hedef ikincil hasarı önlemekti. Ama Aldebaran bunun mümkün olduğuna inanmıyordu. Çoktan bir kere kaybetmişti bile.
Kimse benim yarattığım seni yenemez.
Artık cadının bunu neden söylediğini anlayamıyordu. Aldebaran, cadının yüzüne baktığında yüzünde daha önce hiç görmediği bir ifade gördü. Suçlu olan Aldebaran değil, yıldızlardı. Cadı böyle söylemişti. Aldebaransa buna tepki bile verememişti. Çünkü rüya kalesi aniden çökmeye başlamıştı. Bir anda acı ve kayıp hissi beynini sardı. Gökyüzü ve yer o kadar karardı ki zaman algısını kaybetti. Aldebaran'ın feryatları yıkılan dünyanın içinde kaybolup gidiyordu.
Ve yine de her şeyin harap olup yıkıldığı, kendi bağırışlarını bile duyamadığı o dünyada hocasının son sözlerini duyabilmişti. Ol Şamak. Echidna, Ol Şamak kullanarak Aldebaran'ı zaman ve mekandan ayırmış, bulundukları zamandan dört yüz yıl sonrasına yollamıştı. Aldebaran kendine geldiğinde tanımadığı bir ses ona kim olduğunu soruyordu. Paçavra kıyafetler içindeki bu adam korkmuş ve temkinli bir şekilde Aldebaran'a bakıyor ve ona buraya nasıl geldiğini ve kim olduğunu soruyordu. Aldebaran da bunu bilmek istiyordu zaten. Neredeydi, hangi zamandaydı ve her şeyden önemlisi cadıya ne olmuştu? Sorular karşısında şaşıran adam ona Cinunhi ve Gladyatör Adası'nda olduğunu söyledi. Ama cadı konusunda bir bilgisi yoktu. Bildiği tek cadı dört yüz yıl önce Bilge ve arkadaşları tarafından mühürlenmiş kıskançlık cadısıydı. Adamın bu soruyu tuhaf bulması karşısında Aldebaran derin bir nefes verdi. Bunu gören adamsa şaşkınlık içinde kala kaldı. Çünkü Aldebaran'ın nefesi hıçkırıklara dönüştü. Yere çöktü ve gözlerinden sel gibi yaşlar akmaya başladı.
Kimse benim yarattığım seni yenemez.
Yüzlerce yıl geride bıraktığı cadının sözleri ruhuna yapışmıştı ve onu bırakmıyordu. Cadıyı bir yalancıya dönüştürmüş olmanın günahıyla ölmek istiyordu. Çünkü o yenilmez falan değildi. En önemli zamanda cadıyı yüzüstü bırakmıştı. Şu anda bulunduğu yer, Volkanika İmparatorluğu'na bağlı Cinunhaive şehrinde bulunan bir gladyatör adasıydı. Normalde bu adaya suçlular ve kaçaklar getirilirdi. Ama Aldebaran kendini direkt burada bulmuştu. Adadan dışarı çıkmak yasaktı ve burada hayatta kalmak için herkesin savaşması gerekliydi. Volkanika İmparatorluğu, güçlünün hayatta kaldığı bir sisteme inanıyordu. Gladyatör adasına yeni gelenler, güçlerini kanıtlamak için Sparka adı verilen bir arena savaşına katılmak zorundaydı. Bu savaş, cadı yaratıklarına karşı gerçekleştiriliyor ve hayatta kalanlar gladyatör olarak yaşamaya devam ediyordu. Bu, Aldebaran için güzel bir fırsattı. Çünkü o artık yaşamak istemiyordu. Sparka başladığında ve dört kişiyle beraber arenaya çıktığında karşısındaki rakibi bir Guilty Love'du. Aldebaran direnmeksizin ölmeyi planlıyordu. Ama öyle olmadı. Yanındaki diğer adamlar dövüştü, kaçtı, yalvardı ve öldüler. Sona kalan Aldebaransa canavarın pençeleriyle ezildi. Kaburgaları kırıldı. Ağzından kanlar saçarak ölmesi gerekiyordu ama
Kimse benim yarattığım seni yenemez.
cadının sözleri kafasında çınlarken Aldebaran farkında olmadan otoritesini aktif etmişti. Milyarlarca kez karşısına çıkıp yenemediği cadıya kıyasla buradaki savaş acılı bile sayılmazdı. Asıl acı hayatta kaldıktan sonra başlayan sorgulamaydı. Neden ölmedim?
Nasıl hala yaşıyorum? Ne uğruna hala buradayım? Sparka'yı geçerek hayatta kalan Aldebaran artık adanın bir gladyatörü olarak kabul görmüştü. Madem burada kalmak zorundaydı, o zaman öğrenebileceği tüm bilgileri öğrenmek istiyordu. Adaya ilk geldiğinde konuştuğu adam onun gözetmeni olarak atanmıştı. Aldebaran ise adamı sürekli soru yağmuruna tutuyordu. Cadılara ne olmuştu? Bu soruları duyan adam şaşırsa da bildiklerini ona anlattı. Tek bildiği şey kıskançlık cadısı hakkında anlatılan efsanelerdi. Üstelik bunların hepsi dört yüz yıl önce olmuştu. Diğer hiçbir cadı hakkında bir bilgisi yoktu. Kıskançlık cadısı hariç bütün cadılar unutulmuş ve tarihin tozlu sayfalarına karışmıştı. Aldebaran bunları duyunca derin bir üzüntü ve umutsuzluğa kapıldı. Bütün o cadılar bir bir unutulmuştu. Her şeyden önemlisi dünyayı kıskançlık cadısına karşı koruyan o cadı, hocası da unutulmuştu. Aldebaran, açgözlülük cadısı echidna hakkında daha fazla soru sorsa da adam onu garipseyerek öyle birini hiç duymadığını, onun hayal gücü olabileceğini söyledi. Aldebaran bu söz karşısında şaşırıp sinirlendi. Cadının varlığı inkar edilince öfkesine hakim olamadı ve adama saldırdı. Hayal falan değildi. Onunla geçirdiği vakitler hayal falan değildi. Ona öğrettiği şeyler, dokunuşları, sözleri hepsi Aldebaran'ın içinde yaşıyordu ve gerçekti. O cadı bu dünyayı korumaya çalışmıştı ve Aldebaran onun öğrencisiydi. Buraya geldiğinden beri ilk tanışıp arkadaş olduğu kişiyle böyle tartışmıştı. Daha sonra benzer tartışmaları başkalarıyla da yaşadı ve sonunda tek başına yapayalnız kaldı. İnsanlar onun arkasından konuşmaya, ona cadı aşığı ucube demeye başlamışlardı. Görünüşe göre aradan geçen dört yüz yıldan sonra cadılar insanların konuşmaya çekindiği bir tabu haline gelmişti. Aldebaran kendisine cadı aşığı denmesini umursamıyordu. Onu asıl sinirlendiren şey onu cadı tarikatı denen pisliklerle bir tutmalarıydı. Duyduğuna göre onlar cadının dirilişini vaaz ederek ortalığı kana bulayan teröristlerdi. İnsanlar onu onlara benzettiklerinde ise Aldebaran sinirden deliye dönüyordu. Gladyatör adasının valisi adada ölüm maçları düzenlemeye başlamıştı. Aldebaran ise bu ölüm maçlarında ilk arkadaşı da dahil onunla dalga geçen herkesi bir bir öldürmüştü. Onunla dalga geçip ona cadı aşığı diyen herkes Aldebaran'ın kılıcı karşısında can vermişti. Bu öyle bir boyuta ulaşmıştı ki zamanla adada Aldebaran'ı tanıyan birisi bile kalmamıştı. Bu bir intikam değildi. Sadece neden hala yaşadığını bilmek istiyordu. Bunun için de hayatta kalması ve karşısına çıkan rakiplerini elemesi gerekiyordu. Artık bu adaya gelmesinin üzerinden on sene geçmişti. Koskoca on sene.
On yıl uzun bir süreydi ve bu on yıl Aldebaran'ın insanlığını acımasızca törpülemişti. Gözlerini kapattığında eskiden hatırlayabildiği yüzler, sesler hepsi birer birer kaybolmaya ve unutulmaya başlamıştı. Onların yerine ise öldürdüğü insanların yüzleri ve çığlıkları ekleniyordu.
Kimse benim yarattığım seni yenemez.
Evet, doğruydu. Bu sözler doğruydu. Cidden kimse Aldebaran'ı yenemiyordu. Bu on yıllık sürede sayısız rakiple karşılaşmış, sayısız Sparka'ya katılmıştı. Kendinden daha güçlü, daha usta olanları bile birer birer öldürmüş ve hayatta kalmıştı. Ama bu süre boyunca sürekli umutsuzlukla boğuşmuştu. Artık geçmişi hatırladığı zaman kendisi bile yaşananlardan emin olamıyordu. Cadı gerçekten var mıydı?
Kimse benim yarattığım seni yenemez.
Gözlerini kapattığında o sesi hala duyabiliyordu. Bu sözlerin ona söylendiğini hatırlıyordu. Ama bu gerçekten yaşanmış bir şey miydi? Cadının yüzünü hatırlayamıyordu. Cadının sesini hatırlayamıyordu. Cadının sıcaklığını hatırlayamıyordu. Cadı gerçekten var olmuş muydu yoksa Aldebaran'ın anıları sadece bir hayal miydi? Bu düşünceler onu içten içe öldürüyordu. Bazen kendini bu ölüm hissine bırakır ve savaş sırasında bilerek otoritesini aktif etmezdi. Rakibine karşı kendini savunmadan dövüşür, kemikleri kırılana kadar dövülüp ölümün eşiğine gelirdi. Rakibi ona öldürücü darbeyi vuracağındaysa sanki görünmez bir güç devreye girer, otoritesi aktif hale gelir ve rakibinin zihniyle oynardı. Aldebaransa karşısındaki delirmiş rakibini tek hamlede öldürürdü. Yani o istese bile otoritesi onun ölmesine izin vermiyordu. on yıl geçmesine rağmen hala neden yaşadığını bilmiyordu. Korkuyordu. Kendisini var eden şeyin bir yalan olmasından korkuyordu.
Kimse benim yarattığım seni yenemez.
Bir zamanlar Aldebaran'ın tutunduğu, varlığını dayandırdığı bu sözler artık onun için tarifsiz bir korku haline gelmişti. Taşıdığı görevin, tanıştığı insanların, vedaların hiç yaşanmadığını düşünmek dehşet vericiydi ve Aldebaran'ın günleri bu ızdırapla geçiyordu. Ta ki o güne kadar. Bir gün alev alev yankılanan bir ses, adanın dört bir köşesine yayılmış konuşma tüplerinden yankılanarak adadaki insanların isyan etmesini söylüyordu. Bu isyan sayesinde dikkatler dağılacak ve o sırada imparatora suikast düzenlenecekti. Bu alev alev yankılanan ses ise Priscilla'ya aitti. Bu, Aldebaran için bir dönüm noktasıydı. Bu kargaşayı kullanarak adadan kaçacak ve kafasındaki soruların cevaplarına ulaşacaktı. Cadının gerçekten var olup olmadığını öğrenecekti. Kaskını kafasına geçirdi ve harekete geçti.
Adadan kaçmak ise oldukça zordu. Adayı çevreleyen sular cadı yaratıklarıyla doluydu. Defalarca ölerek bu sulardan geçmeyi başardı ve sonunda özgürlüğüne kavuştu. Artık sırada cadının izini sürmek vardı. on yıldan fazladır kapalı kaldığı bu adada geçirdiği zaman içinde Aldebaran'ın şimdi yürüdüğü dünya, onun hatırladığı dünyaya benzemeye başlamıştı. Öncelikle cadılar hakkında bilgi edinmesi gerekiyordu. Bunun en iyi yolu da cadı tarikatı denen sapkın topluluktan bilgi almaktı. Genelde nerede oldukları bilinmezdi ama bu sadece onları ararsan geçerliydi. Diğer türlü onları bulmak o kadar da zor değildi. Eğer kıskançlık cadısı hakkında söylentiler yayarsan hemen birkaç tanesi koşarak gelirdi. Tabii gelenlerle baş edemezsen bu hayatının sonu olurdu. Ama Aldebaran yenilmeyecekti. Söylentilerin yayılmasından bir süre sonra Aldebaran sonunda cadı tarikatından birisiyle karşılaşmıştı. Karşısındaki adam soru sorarken gereksiz yere başını yana yatırıyordu ve oldukça gürültücü bir tipti. Elinde tuttuğu İncil'de ise Aldebaran'a dair hiçbir şey yazmıyordu ve bu durum yeşil saçlı piskoposun hiç hoşuna gitmemişti. Savaşmaya başladılar. Karşısındaki rakip Aldebaran'ın bugüne kadar karşılaştığı en güçlü rakipler arasına girerdi. Ne yaparsa yapsın, kaç kere denerse denesin bu adamı yenemiyordu. Açıklık yakalayıp galibiyeti kesinleştirdiğini sandığı anda bile bir şekilde kaybediyordu. O yüzden onu yenmeye çalışmaktan vazgeçti ve sadece ağzından bilgi koparmaya çalıştı. Defalarca öldü ama her deneyişinde Piskopos'tan farklı bir bilgi almayı başardı. İstediği bilgileri elde ettikten sonra ise hiçbir şey olmamışçasına hızlıca Piskopos'un yanından geçip gitti. Artık elinde bazı önemli bilgiler vardı. Günah cadılarının nasıl öldüğünü öğrenmişti. Öfke cadısı tuzağa düşürülerek ölmüştü. Şehvet cadısı yanarak ölmüştü. Oburluk cadısı kum denizinde kuruyarak can vermişti. Gurur cadısı dev bir selin altında boğularak ölmüştü. Tembellik cadısı büyük şelaleye düşmüştü. Kıskançlık cadısı ise kum tepelerinde mühürlenmişti. Ve geriye kalan son cadı. Onun öldüğüne dair bir bilgi yoktu. Ama onu nerede bulabileceğini öğrenmişti. Hızla sığınağa doğru yola koyuldu. Sığınağa geldiğinde ise karşılaştığı manzara onda nostaljik hisler uyandırmıştı. Masmavi gökyüzü, sanki dünyanın sınırına uzanırcasına giden yeşillik ve hepsinden önemlisi o yeşilliğin üzerinde her zamanki yerinde oturan siyahlar içindeki cadı. Aldebaran nihayet rüyalarının kalesine dönmüştü. Aradan geçen dört yüz yıldan sonra hocasıyla karşılaştığında yüzünde buruk bir gülümsemeyle selam verdi. Evet, olaylar bu şekilde arkadaşlar. Al ve echidna tekrar bir araya geldikten sonra ne konuştular bu daha belli değil. Aldebaran'ın hikayesinin bu derece trajik olduğunu hiç düşünmemiştim. Ayrıca video içinde akışı bozmamak için bazı şeyleri söylemedim, o yüzden şimdi söyleyeceğim. Al'ın anılarının Subaru'nun anılarıyla aynı olduğunu görüyoruz ama Subaru'nun aksine onun anıları gerçek değil.
Peki dört yüz yıl önce daha Subaru ortada bile yokken Echidna nasıl Subaru'nun suretine ve anılarına sahip Al'ı yarattı? Bence cevap oldukça bariz. Çünkü örnek alınan kişi Subaru değil, Flugel'di. Buradan Flugel'in de bir çeşit Subaru olduğunu varsayabiliriz. Bu bölüm sadece Aldebaran'ın hikayesini bize açıklamakla kalmadı, aynı zamanda Flugel teorisini büyük ölçüde güçlendirdi. Video tahminimden daha uzun oldu çünkü kafaların karışmaması için olabildiğince detaya inmem gerekti. Eğer bu kısma kadar izlediyseniz tebrik ve teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın, hoşça kalın.